Tepkimesi dengedeyken sabit sıcaklıkta kaba bir miktar karbondioksit gazı ilave ediliyor. Sistem tekrar dengeye ulaştığına göre grafiklerinden hangileri doğrudur? Burada bu tepkimenin Kç değeri sadece karbondioksit gazına eşittir. O zaman biz karbondioksit gazı ilave ettiğimizde karbondioksit gazının molaritesi aniden artış gösterir. Yani 4 numaralı grafikte aniden bir artış olacaktır. Sonradan karbondioksitin artmasından dolayı tepkime girenlere doğru kayar ama karbondioksit derişimi başlangıç derişimine gelecektir. Katı olan diğer maddelerimizin molaritelerinde bir değişiklik olmadığı için 4. grafik doğru. Tepkimede karbondioksit artışından dolayı basınç aniden artar ikinci grafikte. Ama sonradan eski molaritesine dönüştüğü için başka da bir gaz olmadığı için basınç değeri ilk durumuna döner. İkinci grafik doğru. Mol sayısı grafiği çizdiğimizde kalsiyum oksit girenlere doğru kaydığı için mol sayısı azaldı. Girenlerdeki kalsiyum karbonatın da zamanla mol sayısında bir artış olur. Katılarda mol sayısında bir değişiklik oldu ama 4 numaralı grafikte molaritede bir değişiklik olmadı. Birinci öncülde doğru. Hız grafiğine bakıldığında geri tepkime hızı aniden artar ama karbondioksitin derişimi değişmediği için tepkimemiz tekrardan eski hızına ulaşmıştır. Üçüncü öncülde doğru olur. Cevabımız E şıkkı olmaktadır. 1 litre kapalı sabit hacimli bir kaba 10 mol amonyak gazı konularak sistemi oda sıcaklığında dengeye gelmesi sağlanıyor. T1 anda kaba sabit sıcaklıkta bir miktar daha amonyak gazı eklenip yeniden denge kuruluyor. Olaya ait derişim zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? T1 anında sabit sıcaklıkta bir miktar amonyak gazı eklenmiş. Amonyak gazında aniden bir artış var. Sonradan tepkime bunun tersi yönünde, yani ürünlere doğru kaydığı için amonyağın derişimi azalmış. Tepkimenin oda sıcaklığındaki derişimler cinsinden sabiti Kç molarite değerlerine bakarak bulunabilir. Örneğin T1 anındaki bunların molaritelerine bakacak olursak ürünlerdeki azotun molaritesi bizim için 1, hidrojenin molaritesi bizim için 3, 3'ün küpü. Girenlerde de amonyak var 8, 8'in karesinden dolayı 27 bölü 64 değerini görürüz. Yani birinci öncül doğru. Şuradaki 8, 3 ve 1 değerlerini kullandık. T1 anında yapılan etki tepkimedeki tüm maddelerin derişimini artırmıştır. Evet, A'ya, B'ye ve C'ye baktığımızda hepsinde bir artış var. A'nın, B'nin ve C'nin eşitliğini yapabilmemiz için de şunu yapmamız gerekiyor. Hidrojenin katsayısı 3 olduğu için hidrojenden 3 oluşur. Yani B değeri bizim için 3'tür. Azotun baş katsayısı olan A'dan da 2 kadar azalmıştır. A'da 2'dir. Azottan da 1 oluşmuştur. Yani amonyaktan katsayısı 2, azotun katsayısı 1 ve hidrojenin katsayısı 3'ü ne ile çarparsak eşitleriz? 3, 2 ve 6 ile çarparsak eşitleriz. Bu yüzden 3. öncül de doğru. Cevabımız E şıkkı olur.